Hafta sonu günü programı devam ediyor efendim. Ayhan Özcimbit ile birlikteyiz. Ellerimizin dili ve şahitliğini konuşuyoruz. Efendim biraz önce ellerimizden bahsediyorduk. Konu değişti ama sormak istediğim bu konuyla ilgili iki soru var. Hepimizin ellerinin şekilleri farklı, ellerimizin tipi farklı. Bu etkiliyor mu bu analizleri? Ve hepimiz yüzükler takıyoruz. Evet, farklı farklı parmaklarımıza yüzükler takıyoruz. Yüzükleri nasıl kullanmalıyız eğer ellerimizin dili varsa?
Evet, çok güzel bir soru. Şimdi insanın sağ eli sol beynine aittir. Sol eli ise sağ beynine aittir. Biz bunları derslerde de anlatıyoruz. Mesela doğum haritalarında haritanın sol tarafı da gerçekten insanın sol beynine ait unsurlar vardır. Mesela sol beyinde ne var? Para, ikinci ev, iletişim, üçüncü ev. Hakikaten insanın iletişim bölümü mesela şu arka bölümde beyninin kafasının arka tarafında şu kısım doğum haritasının sol tarafını oluşturuyor. Ve bu tarafa gelen gezegenler aslında takılması gereken taşları belirtir. Bir insanın eline takılması gereken yüzükleri. O yüzden buraya gelen şeyler, mesela gezegenler, Venüs mesela ikinci eve gelmiş, orada işte Oğlak Burcu'nda. Venüs'ün orada Oğlak Burcu'nda oluşu sağ elde orta parmaktır. Çünkü Oğlak Burcu buradadır zaten. Mesela şu kısım Boğa Burcu, Başak Burcu, Oğlak Burcu. Dolayısıyla da Venüs eğer haritasında ikinci evde ve Oğlak Burcu'ndaysa bu haritanın sol tarafı bizim sol beynimiz, elde de sağ beyin oluyor, sağ taraf oluyor ve buraya takılması gerekiyor o yüzüğün.
Sağ taraf.
Ve bunun enerjisi nedir? Venüs mesela ikinci evde olduğunda parayı sevmek ama bunu sevdikleriyle paylaşmak için sevmek. Yani hava atayım, caka satayım falan değil. O enerjiye katkı olsun diye yine buraya takılması o yüzüğün çok daha güzel bir etki oluşturabiliyor. Yine hakeza sağ tarafta olan haritasında, doğum haritasında sağ tarafta olan gezegenlerse sol ele takılması gereken yüzükleri belirliyor. Şimdi burada önemli olan gezegenden dolayı taşı bulmak ama gezegenin geldiği ev veya burca göre de parmağın yerini belirlemek.
Parmağı.
İşte o parmağın yerini belirleyen de o kitabın kapağı.
Evet.
<laughs>
Biz öyle takıyoruz yüzükleri bilmeden. Peki bunları gelişigüzel takıyoruz tabii ki.
Gelişi güzel.
Bunların bir faydası ya da zararı var mı peki bize?
Ama yok, şöyle anlatayım.
Biz aksesuar olarak takıyoruz.
İnsanlar bilmeden bazen doğru takıyorlar. Mesela şu parmağa yüzük parmağı denmiş.
Hı hı.
Bu parmağa yüzük parmağı denmiş ve evlilik yüzüğü buraya takılır. Evlilik yüzüğünü buraya taktığı zaman insan aslında niye evlilik yüzüğü buraya takılır? Burada Aslan Burcu'nun boğumu var. Tam şurada.
Hı hı.
Ateş elementi olduğu için aslan, yay ve koç. Şimdi tam da yüzük nereye denk geliyor? Aslanın olduğu yere.
Hı hı.
Peki aslan vücutta nereye simgeliyor? Kalbi simgeliyor. Yani benim kalbim bağlı anlamına geliyor bunu buraya taktığında.
Direkt kalple bağlantılı.
Fakat insanoğlu bunu bilmeden takmış ve bu şekilde yürütüyor gerçekten de. Mesela yüzük parmağı olduğunu kendisi hissederek bulmuş insan bunu. Çok enteresan. Mesela duygu parmağı şu, serçe parmağı. Evlilik çizgileri tam bunun altındadır. Mesela çizerek anlatacak olursam, şu mesela kalp çizgisiyle şu duygu parmağı bunun arasında oluyor bu evlilik çizgisi. Bu çizgi şöyle kalp çizgisine yakınsa erken evlilik yapılabilir. Tabii etik ve adil birisi bulunursa. Fakat ortadaysa biraz yaşın orta taraflarında, özellikle
Ve biraz şöyle geçik şuraya doğru.
orta yaş, mesela 30-35 yaş arasında evlilik yapılması daha uygun düşebilir demek ortaya gelmesi.
Şurada olması.
Çünkü erken evliliklerde sıkıntı da doğabiliyor. Mesela bir örnek vereyim. Bir insanın doğum haritasında doğum tarihi 1982 diyelim. 82 olduğunda önemli bir rakam çıkar oradan. 20 çıkar. 20 ve öncesinde erken evlilik yapması kendisi için uygun olmayabilir. Mesela bir kişinin 89'lu diyelim. Onun o rakamdan çıkan rakam, yani şeyden sayı, aynı zamanda dikkatli evlilik yapması gereken dönemi de açıklıyor. Mesela 89'lular 27 yaş civarı ve öncesinde evlilik yapmasalar ve daha sonrasında yapsalar daha iyi olur.
İki çizgi.
Mesela bir de ellerinde şöyle kalın ortada bir çizgi varsa bu daha önemli bir uyarı oluyor. Hele bir de doğum haritalarında bir de Satürn varsa, Satürn 6. eve yaklaşmışsa, natal Satürn 6. evdeyse bu uyarı bir kat daha fazlalaşıyor. İşte bunların hepsini birlikte mantıklı bir düzlemde açıklayıp hem öğrencilerimize hem de danışanlarımıza sunmaktayız. Hani doğru bir evlilikle ilgili. Mesela bir de şu sorusu oluyor, şu soru oluyor. Ne tür bir insanla, ne çeşit bir insanla evlenmek? Mesela haritası hava olan insanlar konuşabileceği insanla evlenmeliler. Çünkü zekaya çok önem veriyorlar. Aksi takdirde konuşamadığı bir insanla evlenmeleri sıkıntı olabilir. Mesela haritası ikizler, terazi veya kova ağırlıklı olanlar veya üçüncü evi, işte altıncı evi, Başak da öyle biraz. Aynı zamanda Yine 11. evi güçlü olanlar, 7. evi güçlü olanlar konuşabileceği insanla evlenmeliler. Mesela ateş etkisi fazla olanlar, Koç, Aslan, Yay veya 5. evi, 1. evi, 9. evi güçlü olanlar macerayı sevebiliyorlar. Yani gezebiliyorlar, dolaşabiliyorlar, eğlenceyi sevebiliyorlar, ekstrem sporlar yapabiliyorlar. Uç uç spora mesela paraşütle atlamak gibi filan. Gülşen Hanım da Koç burcu, bana <laughs> teklif ettiği şey, hadi yamaç paraşütü yapalım diye.
<chuckles> Harika.
<laughs> Dedim 2 tane çocuk var dedim.
<chuckles>
Nereye yamaç paraşütü? Ben o riski göze alamam dedim.
<chuckles>
Çünkü çocuklar tabii önemli. O yüzden de tamam, yamaç paraşütü yapmak heyecanlı, güzel oluyor. Bende de çünkü 2 tane önemli burç ateşte de etkiler olduğu için bundan endişe korkmuyorum normalde. Fakat çocuklardan dolayı hani risk almak istemiyorum. Mesela gençken uçan bottu, yamaç paraşütüydü, bu tür şeyler evlenmeden önce yapmıştım. Antalya'da belli bir süre yaşarken. Ama gereksiz riske atmak da uygun olmaz. Hele Transit Satürn sizin natal Mars'ınızın üzerinden geçerken böyle riskler almamak gerekir. Mesela Transit Satürn'ünüz diyelim Balık'ta sizin. Oradan da 2023 yılında Transit Satürn geçerken, yani ekstrem sporlar dediğimiz o parasailing'de şuydu buydu o dönemde yapılmaması uygun düşer.
Peki isim analizinden bahsediyoruz. Peki isimlerin yıldızının, hani hep deriz ya yıldızım düşük ya da yıldızı yüksek deriz. Evet, buna artık inanıyoruz. Peki isimlerin böyle yıldızının düşük ya da yüksek olması söz konusu mu?
Evet. Bu elbette az önce söylediğim gibi mesela bir isim kendisi yıldızı düşük, yüksek bir isim olsa bile bir haritada olumlu etki göstermeyebiliyor. Yani sıkıntı verebiliyor. Bazen de çok güzel haritanız var, eliniz var ama isminiz düşük enerjili ise o ismi kesinlikle değiştirmek gerekiyor. Mesela manası güzel olabilir ama artık kulağa çok klasik gelen isimler var. O isimlerin değişmesi lazım. Küçük
Ama belli bir yaşa geldikten sonra ismimizi nasıl değiştirebiliriz ki? Yani o isimle hep yaşadık, o isimle anıldık.
çok güzel bir soru o da. Gerçekten.
Nasıl değiştireceğiz? Bu çok kolay da bir şey değil tabii.
Şimdi doğru. Çünkü insanlar yeni isminize alışmakta zorlanabiliyor. Özellikle çevreniz falan. İşin tuhaf tarafı böyle bir öneriyi, ben rüyamda bu ismi gördüm dediğinizde etraf bunu kabul edebiliyor da ya bu ismin enerjisi düşükmüş işte Ayhan Özcimbit bana bunu önerdi <laughs> dediklerinde onu kale almayabilir toplum. Çünkü toplumda Astrolojiyle, çünkü insanlarımızın çoğu yani enteresan bir şekilde bilmeden astrolojiye düşmanlık da yapıyor, bilmeden destekleyebiliyor.
O zaman böyle <chuckles> Rüyamda gör.
Özellikle benim izleyicilerimize tavsiyem, lütfen Vedik, karma ve reenkarnasyon astrolojilerine dikkat etsinler. Bunların üçü de maalesef İslam'a uymayan şirk astrolojiler. Hele hele bazıları hem İslam astrolojisi hem de Vedik'i beraber yapmaya kalkıyor. Bu Samiri'nin yaptığı gibidir. Samiri kimdir? Samiri, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen Musa'nın kavmini biraz Hitit inancından, biraz İslam'la karıştırıp toplumun sapmasına neden olan kişiye Samiri deniyor. Ben de o yüzden bu üç tane astrolojiye, yani Vedik ve karma ve reenkarnatif astrolojileri falcı ve aynı zamanda şirke götüren şeyler de var.
Vedik.
Mesela şey veriyorlar, Hint tanrılarını öven mantralar verebiliyorlar. Bunu esmalarla karıştırabiliyorlar. İnsanlar tabii bilmiyor ne dediğini, o Hint dilinde söyledikleri şeyleri. Hatta o Hint tanrılarından atıyorum Vishnu'yu mesela Allah'ın Kadir esmasıyla veya başka bir esmasıyla eşleştirip söylemeye kalkan da var. Bu doğru değil. Çünkü Hintlilerin maalesef bu astrolojik bakış açıları kendi inançlarından, o şirk inançlarından gelmiştir bugüne kadar. O yüzden de ben tavsiye etmiyorum soranlara da hani bu tür astrolojileri.
Peki Ayhan Bey, neden isim analizi, el analizi ya da işte doğum haritası, bunları neden yaptırmalıyız?
Evet. Şimdi bazen insan şu soruyu soruyor kendine. Ya ben de ne oluyor da niye başaramıyorum?
Hı hı.
Neden çabalıyorum, çabalıyorum olmuyor diye sorabiliyor bazen. Bunların işte sebeplerinden bir tanesi az önce söylediğim gibi doğum haritasıdır. Doğum haritalarında varsa bir sıkıntı gezegen ilah değildir, işarettir. Buna uygun merkeze Kabe'yi alacak şekilde doğum haritasında en doğrusu. Çünkü Kabe'nin doğusu kovadır. Bunun gerekçelerini ben kitaplarımda ve televizyonlarda açıkladım. O merkeze Kabe alındıktan sonra oluşturulan eşref saatleriyle ve onunla ilgili zikirlerle bu düzeltme yoluna gidilebilir. Bu bir. Sadaka o eşref saatlerine göre verilerek yine düzelme ihtimali artabiliyor. Sadakadan dolayı alınan duayla da bu artabiliyor, düzelme, toparlama. Ve en önemlilerinden biri de isim.
Eğer isim haritaya uygun değilse kesinlikle o ismin değişmesi gerekiyor.
Değişmesi gerekiyor.
Çünkü bir markanın ismi, mesela bir araba markası bir yerde satmayabiliyor. Niye? Çünkü arabanın o dildeki marka ismi çürük. O ülkede çürük anlamına geldiği için satılmayabiliyor. Şu anda unuttum. Bir yerde çürük anlamına geliyor bir araba markası. O yüzden orada fazla satılmıyor. Mesela fakir marka şey var Türkiye'de, ürün var.
Evet.
Fakir diye uzun süre alınmadı. <laughs> Yani fakir diye.
<laughs>
Çünkü insanların genel olarak meylettiği şey zenginliktir. Ve zenginliğe önem verirler. Dolayısıyla da fakir marka bir ürün boş markanın yanında pek fazla tutulmadı uzun süre.
Tutulmadı. Evet.
İsim markada bile önemli. Hatta şirketlerde bile önemli. Hatta bize mesela şirketi ne zaman kuracaklarını soruyorlar. Şirket ismi ne olmalı?
Yani kişilerin, insanların doğum haritası var.
Logosu nasıl olmalı?
Peki böyle şirketlerin de doğum haritası oluyor mu?
Şirket, onların da var. Kurumların da oluyor. Mesela bir şirketin logosu hangi renklerden olmalı?
Kurumların, şirketlerin.
Bir şirketin aynı zamanda ne zaman kurulması iyi olur? Hangi konuya önem verilmesi lazım? İhracat mı yoksa içe dönük mü? Fason üretim mi yapması lazım? Bir bakıyorsunuz bir şirketin 6. evi çok güçlü, fason üretmesi satmasından, hani ihracat yapmasından daha uygun olabiliyor. Bazen de 9. evi güçlü, ihracat ve ithalata girmesi fason üretim yapmasından daha iyi olabiliyor. 5. evi sıkıntılı, işçilerine biraz daha önem vermesi gerekebiliyor. Onların eğitimlerine ve onlara sahip çıkma konularına gibi.
Peki, buyurun.
Mesela bir diğer konuda transit Satürn şirketler için de önemlidir. Şirketlerin ikinci evinden transit Satürn geçtiği anda iflas tehlikesi yaşayabiliyorlar ve bunun için çok dikkatli hareket etmeleri gerekebiliyor. O yüzden mesela çok güzel giden işler bir anda pat diye durabiliyor. Mesela ikinci evi kova olan şirketler özellikle pandemi döneminde daha çok battılar. Niye? Çünkü ikinci evinden transit Satürn geçtiği için disiplinli de davranmadılarsa, bunu iyi öngöremedilerse daha çabuk maalesef iflas bayrağını çektiler.
İflas var. Peki bu burçlarımıza göre taşlar olur biliyorsunuz. Biz de bunları alırız, üstümüze takarız ya takı olarak kullanırız ya taş olarak evimizde tutarız.
Evet.
Onların enerjisinin iyi geldiği düşünülür herhalde. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Gerçekten burçlara özel taşlar var mıdır?
Tabii ki.
Ya da bu taşlar kişiye özel midir?
Mesela Cenab-ı Allah renkleri, sesleri ve her şeyi 7 üzerine yaratmıştır. 7 tane renk vardır, 7 tane nota vardır, 7 kat dağlar. Bunların hepsi Fatiha ile alakalıdır. Ve her birinin ayrı enerjisi vardır renklerinde. Mesela kırmızı tutkuyu, aşkı sembolize edebiliyor. Cesareti de sembolize edebiliyor. Yeri geliyor bazen zulmü de, kanı da ifade edebiliyor. O yüzden de nerede bu rengi kullandığınızda son derece önemli olabiliyor.
Önemli.
Mesela enerjisi düşük bir insanda kırmızı renkli kıyafetler veya taşlar da iyi gelebiliyor aynı zamanda. Aslında bizim bu yüzükleri söylerken, çünkü her bir yüzüğün renkleri de var. Biliyorsunuz kan taşı, yakut. Bu Koç burcuyla Akrep burcunun taşlarıdır. Yine Mars'ın ve Plüton'un da taşlarıdır. Kırmızı renkli, bordo renkli taşlar. Bu taşlar o tutkuyu destekleyebilecek enerji yayan taşlar. Mesela mavi renkli taşlar, turkuaz. Mavi umudu simgeler, gökleri simgeler. Maviye karıştırılmış aklın sarısı ortaya yeşili çıkartır. Yeşilse aklın sarısıyla umudun mavisinin karışımıyla inancın rengini oluşturur zümrütte. Zümrüt neyin rengidir veya taşıdır? Yengecin. Yengecin yöneticisi nedir? Ay. Ayın da zaten ay taşı ve zümrüt direkt ayı ilgilendiriyor ve inancı da ilgilendiriyor. Ve çok enteresan bir şey, yengeç 7. ayda çok güçlüdür ve eğer İslam'ın bir burcu olsaydı yengeç olma durumu <laughs> söz konusuydu. Çünkü anaçtır, yardım etme, önce diğerini düşünme, anne gibi davranma, Rahman ve Rahim esmalarını üzerinde barındırır. Çünkü İslam'ın temel felsefesi kapitalizm ve komünizmden şöyle ayrılır. Kapitalizm hep benim olsun der. Komünizm gel paylaşalım der. Ki ben eski bir komünistim zaten. Ama İslam sadece o söyler, al hepsi senin olsun ya da önce sen buyur der. Misafirperverlikler falan hep oralardan gelir. Ama biz bunu tabii sofralarımıza yansıtırken trafiğe bir türlü yansıtamadık. Buyur önce sen geç gibisinden bunu geliştiremedik.
Evet, niyeyse bunu yapamadık. Peki efendim, şimdi bu kitabı aldım ve anlattıklarınız tabii çok ilgimi çekti. Bu kitaptan biz şimdi karşımızdaki insanlara <laughs> bakarak el analizi yapabilir miyiz biz de?
Hayır, yapamazsınız. Çünkü o kitap size bununla ilgili alt bilgileri verir, en temel bilgileri verir. O kitapta mesela okuduğunuz zaman
Ben şimdi yayından sonra tek tek çizgilerimi burada analiz edeceğim.
çok küçük, çok küçük bilgiler verebilir.
Hı hı.
Ama asıl biz detaylandırmaları derslerde yapabiliyoruz. O temel düzey ders kitabı gibidir.
Hı hı.
Ve altyapıyı sağlam oluşturma amacıyla yazılmış bir kitaptır. Ve tabii ki altyapı çok önemlidir. Nedenleri, niçinini bilmek. Mesela bugün bir sürü insan elle ilgili dersler de verebiliyor veya şeylerde. Ama sorduğunuz zaman niçin diye hatta yanlış bilgi veriyorlar. Mesela şuna koç diyorlar. Hani buradan başlar doğum harita şeyleri anlatırken bunun koçla alakası yok.
Burası hava parmağı, burası toprak, burası ateş, burası su ve gerekçeleri de o kitapta var.
O kitapta.
Alt zemini sağlam oluşturmak için yazıldı o kitap.
Evet. Gelen arkadaşlarımızdan gelen sorularımız var. Onu da size yöneltmek istiyorum.
Buyurun.
Doğum haritası nasıl oluşturulur?
Doğum haritası eskiden mesela astrologlar bunları usturlap denilen, bizim İslam astrolojisi kitabımızın kapağında da var usturlap. O usturlap İngilizce'de astrolabe diye söyleniyordu. İçinde sabit bir mekanizma, içine bir ülke, şehrin diskini koyuyordunuz. Tarihini ayarladığınızda tarihini size hangi gezegen nerede onları söylüyordu.
Hı hı.
Siz de bunları alıp not ediyordunuz. Bu şekilde yorum yapılabiliyordu.
Hı hı.
Ama buna gerek kalmadı günümüzde. Günümüzde artık internette güzel şeyler var. Hani programlar, pahalı programlar indirmelerini tavsiye etmem. Özellikle Astrology Master diye bir program var. Hem ucuz hem de güzel hazırlanmış bir program.
Hı hı.
Cep telefonuna indirilebiliyor. Hem Android'de hem de şeyde. <laughs> Bizim programımız değil tabii bu ama ben de hakkaniyetli ve hakkını vererek söylemem gerekiyor.
Hı hı.
Güzel yapmışlar. Astrology Master'ı, onu kullanabilirler. Günlük hani yorumlarda falan ve sinastri dediğimiz kıyaslamalarda fikir verebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizim yaptığımız bir programda var. O sadece Android'de var. İslam Astrolojisi uygulaması.
Hı hı.
Onda sizin doğum tarihinizden çıkan numerolojiler, onun Kabe köşesindeki yansıttığı yerler ve isim analizi de belli düzeyde yapılıyor. Ve şu anda hala çok ucuz indirilebilecek durumda. Henüz zam gelmeden indirmelerini <laughs> tavsiye ederim.
Biz de bu şekilde analizimizi yapabiliriz. Çok teşekkür ederiz efendim katıldığınız için programımıza.
Rica ederim. Çok ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Dediğim gibi ben şimdi kendi çizgilerime de bu kitaptan bakacağım. Sonuna geldik efendim hafta sonu günlüğü programının.
İnşallah.
Güzel bir pazar günü diliyoruz. Güzel bir hafta olsun. Haftaya cumartesi günü tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.